Oyun Macera kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Schoolboy Runaway'e devam ediyoruz. Bugün Schoolboy Runaway'deki tüm sonları göstermeye çalışacağım size. Bu arada arkadaşlar, bu sonları yaparken şuradaki mod menüyü kullanacağım. Siz mod menü kullanmadan hilesiz halini görmek istiyorsanız arkadaşlar, kanalıma girip aşağıları inip görebilirsiniz. Ya da Schoolboy Runaway oynatma listesine basıp görebilirsiniz. Bu arada bayağı Schoolboy Runaway çektik bu aralar. O yüzden artık Schoolboy Runaway videolarını daha az az atacağım. Başka oyunlar daha çok çekmeye çalışacağız. O zaman haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, birinci son arkadaşlar oyundaki en basit son. Babaya ya da anne 3 kere yakalanırsanız easy'de tabii ki 3 kere. Diğer oyunlarda 2 kere ya da 1 kere falan oluyor diğer modlarda. Hard'da falan. Şimdi baba 3 tane koşma cezası verdi. Buraları kısa geçelim. Buralar boş yerler. Hatta arkadaşlar hani 3 tane ceza veriliyor. O cezaları yapmaya üşendim. Direkt hard moda girip yakalanacağım. Şimdi yakalandım diye oyundaki birinci sonu yapıyorsunuz arkadaşlar. Evet, şöyle geçelim. Sol üstte yazıyor arkadaşlar. Son 1. Bu birinci sondu. Şimdi ikinci sonu yapmayı göstereceğim. Evet arkadaşlar, ikinci son için arkadaşlar buradaki şeyi açmanız gerekiyor. Şimdi açmak için temizlik malzemeleri lazım. Temizlik malzemeleri genelde tuvaletten çıkıyor. Siz yani bakabilirsiniz benim hesaba girip hilesi haline. Biz buradan alacağız. Temizlik malzemelerini aldım. Bir de arkadaşlar şuradaki şey gerekiyor. Bunu durdurup mu yapsak? Yok, durdurup da göremiyorum ki. Şimdi anne var ama neyse, bir şey olmaz herhalde. Bir. Arkadaşlar oradan aldığınız şifreyle babanın laptopuna girmeniz gerekiyor. Buradan şuradaki şifreyi alıyorsunuz arkadaşlar. 97 91'miş. Şimdi kapatabiliriz. Şuraya gelelim şimdi. Bunu hilesi hali için dediğim gibi bakabilirsiniz kanalıma girip. Şimdi şuraları temizleyelim. Şimdi yazdığımız zaman olacak. 97 91 miydi? Evet. Bunu kapatalım. Şimdi zile basmamız lazım daha rahat olması için. Anne geçsin. Bu arada nasıl videolar açacağımı falan yorumlara yazarsınız istediğiniz yorumları. Zaten tüm yorumları okuyorum. Anne gitsin birazcık daha. Şimdi arkadaşlar açıyoruz oradan buradaki kapıyı. Evet, oradaki kapı açıldı şimdi. Ay kapatıyor. Kapatıyor, tamam. Kaçtık. Şimdi ikinci son olacaktı değil mi?
Böyle yaparsanız kolayca yapabiliyorsunuz bu sonu. Baba da kapatmaya gitti ya orada. Hızlı olmanız lazım o yüzden. Şimdi ne? Aa, hilelerle kaçtın diyor. Hilesiz mi kaçayım bir de? Hilelerle kaçınca arkadaşlar her zaman 7. son oluyor. Bu da hile yaparak kaçtım falan diyor. Hile yapma sonu oldu. Evet arkadaşlar, gerçekten hilesiz kaçmaya uğraştım ya, inanamıyorum. Bunun için bir tane like atarsınız ya. Bayağı bir zamanımı harcadım. 24 48'di galiba. Kaçtı be? Ah, bir daha bakalım. Pratik modda kaçtım ama eşyaları bulmam çok uzun sürdü. Bakalım şimdi ikinci son olacak mı? 24 28'miş ya. Evet arkadaşlar, burada nereye doğru koştuğunuzun önemi yok. Her zaman aynısı olacak. Hatta şuraya doğru mu koşsak? Ne, tam sonunda kaçtık. Bayağı uzun sürdü ya. Aa, yine hileler yaptım yazıyor. Niye böyle? Arkadaşlar ben nasıl kaçarsam kaçayım hile sonu yazıyor. Ama ben size de yine de göstereyim arkadaşlar nasıl yapıldığını. Siz kendiniz kaçtığınızda şu varken, bak şu sol üstte mod menü var ya. O varken nasıl kaçarsanız kaçın hileli kaçtığınız sayılıyor. Ya da ben hile yaptım mı azıcık? Bilmiyorum ki. Ben yapayım arkadaşlar sonları ya da siz inanmasanız da bakın arkadaşlar kaçıncı son olduğuna kanalıma girip normal kaçın. Bakabilirsiniz yine de öyle. Ben yine de tüm sonları göstereyim. Evet arkadaşlar, ben şimdi yine kaçıyorum. Ama zaten şu sol üstte mod menü olduğu için %100 hileler kullanarak kaçtım son olacak ama siz kendiniz falan yaparsanız olmayacaktır.
To my room quickly.
Tamam, şimdi geldik.
I hope I don't get caught. Where do you think you're
Evet, şimdi buradan arkadaşlar şu samanların olduğu yere doğru
I need to do a running
kaçmamız lazım. Sonra buradan atlıyor bizim karakter. Aa, atlamadı. Neyse yine de atlayabildik yani. Orada normalde zıplıyordu ama zıplamadı bu sefer. Burada da başka bir sonumuz oluyor. Ama bende yine hile sonu be. Evet arkadaşlar, bu da zil sonu. Zaten bu video çok izlenmişti. Ona da bakabilirsiniz. Şimdi hileli bir şekilde yapıyoruz. Hadi be anne. Yine olmadı. Artık olacak mı? Hala olmadı. 17 kere falan yapınca oluyormuş, birisi öyle yazmıştı. Hala olmadı mı ya?
Zamanı hızlandırıyorum arkadaşlar. Çok zamanımız gitmesin diye.
Who's that brave out there?
Anne bayağı sinirlendi bu arada. Aha, açtı arkadaşlar. Burada anne arkadaşlar oradaki çocukların yaptığını düşünüyor ve onlara kızmaya gidiyor. Ama köpek havlıyor tabii ki siz çıkarken. Köpeğe it verip çıkarsak acaba yine de havlar mı? Neyse, yine de kaçalım biz. Siz de bu sonu yapabilirsiniz. Tüm sonları yapınca arkadaşlar bir de şu mod menüyü alabiliyorsunuz galiba. Yoksa sonlar yapılmadan da alınıyor mu acaba? O zaman diğer sona geçelim. Evet arkadaşlar, bu sonda da tekrardan buraya geliyorsunuz ama oraya gitmiyorsunuz. Mesela şu kabloların olduğu yerden yürüseniz yine farklı bir son oluyor. Şöyle yaptık yine sonu. Bu sonda farklı bir son. Yine aynı yerden kaçıyoruz ama farklı oluyor. Yine diğer sonumuza geçelim. Şu son ekranı gelsin. Arkadaşlar diğer son için tekrardan bu kabloların olduğu yere gelmeniz gerekiyor. Ama mesela buradan çite atlıyorsunuz. Ve şuradan dümdüz yürümeniz gerekiyor. Şu balıkçının olduğu tarafa doğru. Ya da aslında diğer taraflara yürüyünce de oluyor ama. Dur, zamanımı hızlandırayım. Ya da hızlı hızlandırayım direkt. Running. Bunu 40 yapayım. Şöyle gidelim hemen. Böyle bayağı bir gidince arkadaşlar Backrooms'a ulaşıyorsunuz. Ve farklı bir son oluyor. Hop, atladık. Hemen gidelim Backrooms'a da. Açılsın artık. He, ışınlandık.
Where did I end up?
Aa, ama burada hile kapanıyor. Burada bir tane yaratık var. Onu yakalanmak saatler sürüyor. Direkt biz yakalanmayalım. Siz oynayacaksanız yakalanırsınız. Evet arkadaşlar, galiba bütün sonlar bu kadardı. Kalan sonları da ben kısaca açıklayayım. Bir de arkadaşlar hile yaparak şöyle bir son var. Dur hatta odama gideyim. Aç şimdi şunu. Benim odam neredeydi baba? Heh.
No way. Me doing Me and studying just don't
Aha, daha yeni mi diyor be çocuk? He, direkt burada başlıyoruz ya. Direkt başladığımız an. Hop, şöyle gidip kaçma da var. O da hile sonu. Ama böyle yapınca her şeyi hile sanıyor oyun yapımcısı. Bir de arkadaşlar boğulma sonu var. Boğulma sonunda şeymiş arkadaşlar, kaldırılmış galiba. Bana öyle yazdınız çünkü videoda da yapamamıştık. O zaman böyleydi tüm sonlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay. Bu arada bir sonu unuttum mu ben ya? Unuttuysam yazın yorumlara. Bay bay.